Evet, şimdi Aks Turizm'in yıldız defans oyuncusu Veli ile birlikteyiz. Bugün golünü attı, kameraya koştu, Hakkı'ya armağan ettiğini söyledi bu golü. Ayrıca kıyamet alametiyle alakalı birkaç bilgi geldi bana Kadir. E, kıyamet bugündür ey cemaati Müslümin dedi. Veli, ne düşünüyorsun attığın gol hakkında, Kadir'in düşünceleri hakkında?
Şimdi öncelikle Hakkı kardeşime geçmiş olsun. Allah şifa versin. Onunla başlamak istiyorum. Ee, bugün evet gol attık. Ee, uzun bir aradan sonra golle döndük gerçekten de. Ama golü Hakkı göremedi. Ben onun adına üzüldüm. Takım benim adıma bayağı...
Hakkı oğlum sen yoksun işte.
Senin için abi geçmiş olsun. Şampiyonluk kutlamaları gibi adeta. Ee, bugün... <laughs> bugün...
Veli, Veli galiba benim işimi çalmaya çalışıyor, spikerlik yaptı.
Bugün erken final oynadık. İşte Ocak Söndürenler gerçekten e, iyi bir takım, e, iyi bir mücadele ortaya koydular. E, güzel bir maç oldu, iyi taraftık. Zaten tanıyoruz birbirimizi. Sürekli maç yapıyoruz. Tabii galip geldik, mutluyuz. E, artık önümüzdeki maçlara diyelim. E, bugün golümüzü de attık, sevinçliyiz. E, tabii geçen hafta Erkan abiye salladım. Gördünüz rekabetin sonucunda bugün üç gol de o attı. Bugün de Hakkı'ya sallayacağım. Can Tosun var çünkü herkesin alternatif var. O da dikkat etsin, hafta üç atamazsa o da kadrodan olabilir. Görüşürüz, iyi akşamlar.
Teşekkürler Veli görüşlerin için, hayırlı akşamlar.